Hoş geldiniz efendim. Yunus Emre Hüseyin.
Kültür Turizm Müşavirimiz, hocalarımız, imamlarımız, Musa Hocam, Adem Hocam, Cem Bey yine yönetim kurulu üyemiz, akademisyen Cihangir Bey. Suriyeli efendim, çok güzel, yaklaşık 80
How are you?
国会議長ですね、皆さん。はい、
拍手が湧いたよ。
Selamünaleyküm. Müslüman oluyor. Çok ilgi var. Tokyo'da şu anda gezilecek ilk 10 yer vesaire gibi sebeplerle cami güçsüz hale gelince bunun yanında Meclis of Sisters var. TC Women ve TC Youth'un yaptığı yani basılgan ürünü, basılan yeri Tokyo'da matbaa
ありますよね。で、この時だけこれは向こうから鎖を。
Afternoon, how are you? How are you? You are working very well. Thank you. Kaç ayda?
Kaç ayda? Yani A1 seviyesi yaklaşık işte 3 ay sürüyor. Daha sonra 3 ay, 3 ay, işte 3 ay bu şekilde.
Adıman Başkan, benim adım Kazuki. Senin hakkında çok biliyorum.
Çok, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İstanbul, Ankara, Gaziantep, İzmir, Antalya.
Açılış töreni ve sergi dolayısıyla bir aradayız. Aslında Türkiye ve Japonya birisi Asya'nın en doğusunda. Gemisi Ertuğrul Fırkateyni ne yazık ki
また非常に勤勉で規律正しいといった交流がその後今に至るまで非常にいい形でして、この二国間の関係はさらに深まってまいりました。
İlişkileri kuvvetlendirip Türkiye'ye geri döneceğiz. Ümit ediyorum ki.